Öncelikle herkese merhaba, ben Elif Tekin. Ben de bu sıralardan geçtim. iki bin yirmi Y K S'de üç bin beş yüz yetmiş altıncı olarak Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size Ege Üniversitesi Tıp bire giden yolda neler yaşadığımdan ve bu süreçte okulumun bana nasıl destek olduğundan bahsedeceğim. Okula ilk girişimde benim yüzdelik dilimim beş nokta birdi. Bu yaklaşık olarak altmış yetmiş bine denk geliyor. dokuzuncu sınıfa böyle başlarken on ikinci sınıfa üç bin beş yüzüncü olarak sonlandırdım. Ve bu süreçte okulum bana çok destek oldu. Ben ortaokuldayken böyle hani ilk üçe girebilen bir öğrenci falan değildim. Gayet normal. Hani sınav olacağı zaman sınava bir gece öncesinden çalışır. Ondan sonra sınava girerdim. Hani çok kötü bir öğrenci de değildim. Ortalama bir öğrenciyim diyeyim. Yani böyle dereceye girebilecek bir öğrenci değildim. Sonra liseye geçtiğim zaman lise birde yatacağım diye bir algım olmadı benim. Hani normal yine işte derslerimi dinledim. Hocalarımızın verdiği ödevleri yaptım. Bence bu çok önemli bir şey. Çünkü lise birde, lise ikide ödev geçirmek gibi şeyler olursa o zaman işte iki senen çöpe gitmiş oluyor yani bana göre. İşte hocalarımızın özellikle matematikte verdiği ödevleri falan iyi bir şekilde yaptım. Sonra ben lise birin ilk dönemi okul birincisi olmayı beklemiyordum gerçekten. Sonra dediler ki birinci olmuşsun. Sonra birinci olunca demek ki çalışınca hani yapabiliyorum. İyi şeyler olabiliyor. Benim dokuzuncu sınıfın ilk döneminde birinci olmamla bu işte daha sıkı çalışma tempom başladı. Daha çok derslerime eğildim. Sonra işte dokuz, on, on bir, on iki derken hiç irademi bozmadan çalışmaya devam ettim. Aslında üniversite daha çok son iki sene çalışmayla kazanılır gibi bir algı olsa da bence üniversiteyi kazanmak dört sene içerisinde gerçekleşen bir şey. Son iki seneyi sıkı tutarak belirli bir yere gelinebilir ama yani yüksek başarılar için bence dört senenin sıkı tutulması gerekiyor. İlk beş bin için ya da ilk üç bin için dört senelik bir temelden başlayarak yapmak gerekiyor bence. Hani son iki sene çalışmak bir yerlere getirir belki ama bu kadar iyi bir yere getirebilir mi? Orası tartışmalı bence. Bu bir süreç sonuçta. dokuzuncu ve onuncu sınıfta yaptıklarını size on bir ve on ikinci sınıfta yardımcı oluyor. Hocalarımızın hepsi dokuzuncu sınıftan itibaren işi sıkı tutmak için bize yardımcı oldular. Tabii bu biraz da öğrencinin kendisine bağlı olan bir şey. Bu üniversiteye hazırlanma süreci aslında bir birliktelikle beraber oluyor. Tek başına ne öğrenci yeterli ne de tek başına okul yeterli. Ben kendim çalıştım, okulum da bana fırsatlar sunarak Bu başarımı pekiştirmemde yardımcı oldu. Okulumuzun en iyi yaptığı şeylerden bir tanesi bizleri denemeye sokmak oldu. Normalde okullar on birinci sınıfta denemeye başlamıyorlar. on ikinci sınıfta denemeye başlıyorlar ki bunu da on ikinci sınıfın son kısımlarında yapıyorlar daha çok. Ama bizim okulumuz on birde bizi denemeye sokarak bizi sürece hem psikolojik olarak hem de antrenman yapmak açısından bizi daha iyi noktalara taşıdığını düşünüyorum. Genelde insanların yaptığı lise tercihinde şöyle bir hata var. Daha çok puanı yüksek olduğunda adı olan liselere gitmeyi tercih ediyorlar. Bana göre bu çok yanlış. Çünkü önemli olan gideceğin yerin adı ya da statüsü değil, sana neler kattığı, hocalarının sana neler kattığı. Bizim okulumuzda hocalarımız köklü hocalar olduğu için, böyle bir aile gibi manevi bir ortam da olduğu için hani insan hiç sıkıntı çekmiyor. Psikolojik problemlerini de çok rahat bir şekilde anlatabiliyorsun. Yani bunlar çok önemli şeyler. Bunlara gerçekten insanların çok dikkat ederek tercihini yapması gerekiyor. Sırf yüksek puan aldım diye buraya, hani şu okula gitmek zorundayım, buraya gitmemem gerekiyor gibi bir düşünce içerisine kapılmamalı insan. Gittiği yeri iyice araştırması gerekiyor. Seni dört sene içerisinde nereden nereye getirebilir, bunun kapasitesini iyice görmesi gerekiyor. Eğitimi işleyiş şekilleri nasıl? Buna da dikkat etmek gerekiyor. Seni nasıl yetiştirdikleri çok önemli. Genelde insanların kafalarında belirli kalıplar olur. Hani bir sınava hazırlanılıyorsa illaki dershaneye gidilmek zorunda. Lisede girişte çok başarılıysan üniversitede de çok başarılı olursun ya da lisede kötüysen yine üniversiteye girişte de kötü olursun gibi algılar olur genelde. Ama ben bu algıları yıktığımı düşünüyorum. Çünkü benim e, liseye girişim seksen sekiz ve çıkışım iki. Yani bu arada çok büyük bir farkı gösteriyor zaten. Ve aynı şekilde başka bir e, algı da bir sınava giriliyorsa dershaneyle beraber girilmeli. Bir sürü özel ders alınmalı. Başka türlü yapılamaz gibi algılar da var. Halbuki bu böyle de değil. Önemli olan senin gittiğin okul eğer seni yeterince destekliyorsa aslında başka desteklere ihtiyaç duymuyorsun. Bu e, dershane gibi yerlere ihtiyaç duymanın sebebinin ben okulun yetersizliği olduğunu da düşünüyorum. Üniversiteyi kazanmamdaki başarıda dershaneye hiç ihtiyaç duymadım. E, çünkü okulun bana yeterli desteği zaten göstermişti. Bence bir okulda en önemli şeylerden bir tanesi de öğrenci-öğretmen ilişkileri. Benim öğretmenlerimle ilişkim çok iyiydi. Hepsi zaten öğrencilerini tek tek ilgileniyorlar ve hepsi öğrencilerini çok seviyorlardı. Ben on ikinci sınıfta psikolojik olarak zor dönemler yaşadım. Çünkü sınav senesi insanın aklına gelmeyecek şeyler bile geliyor ve çok stresli bir dönem. Bu dönemde öğretmenlerim bana çok yardımcı oldular. Netlerim düşük gelse onların yanına gidiyordum. Hocam netlerim çok kötü, ne yapmam lazım falan diye. Hem maddi hem manevi bana çok destek oldular diyebilirim bu konuda. Dershanem olmadığı için bir sürü sorum oluyordu.
Ne zaman istersem, ister ders arası, ister teneffüste, öğle arası, hocalarımın yanına gidip hocam nasıl oluyor, bana yardım eder misiniz diye soru sorardım. Onlar beni sağ olsunlar hiçbir zaman geri çevirmediler. Bir konuda takıldığım zaman konuyu özel olarak anlattıkları da oldu. Hani bu konuda hiç sıkıntı yaşamadım. Ege Üniversitesi'ni kazanacağımı hiç düşünmüyordum. Bizi hocalarımız Ege Üniversitesi'ne gezmeye götürdüler. Arkadaşlar arasında hep konuşuluyor, buraya gelir miyiz, gelemez miyiz diye. Yani ben Ege Üniversitesi'ni kazanacağımı hiç düşünmedim. Çünkü netlerine baktığım zaman diyordum ki hani bu netlere benim ulaşmam imkansız yani. Benim bu hani üç binin sıralamaları yapmam imkansız. Hani buraları hiç kazanamam, o yüzden hiç alıcı gözle bakmayayım bile diyordum. Ama insan çalışınca karşılığını alıyor gerçekten. Aslında benim üniversite için yani on birinci sınıfta düşündüğüm şey ilk yirmi bine girmek gibi bir düşüncem vardı. Çünkü yani hocalarım benden ilk on bine girersin ne kadar deseler de ben kendimden hiçbir şekilde beklemiyordum. Hani ilk yirmi bine girersem benim için yeterli gibi bir durum vardı. Sonra işte on birin sonuna doğru ilk on bin düşünmeye başladım ama ilk beş bini hiçbir şekilde düşünmüyordum. Hele ki sınava son üç ay kala karantina dönemi bizim için bayağı zor bir dönemdi. O zaman benim bütün zaten hayallerim suya düştü. Yani hiçbir şekilde iyi yapabileceğimi düşünmüyordum. O yüzden bu ilk beş bine girmek, üç bin bana çok sürpriz oldu açıkçası. Harika bir şey yani. İnsana yapamazmış gibi geliyor. Hani mesela ilk beş bindeki insanlar hep böyle sanki iki beyinli, mükemmel, kusursuz insanlar gibi geliyor. Sanki hiç taşlı yollardan geçmemişler de hep böyle pamuklarda oraları kazanmışlar gibi. Mesela arkadaşınla konuşurken diyorsun ki onlar çok ayrı insanlar ya, biz onlar gibi değiliz. Halbuki öyle bir şey yok. İlk beş binde olan insanların da bizden bir farkı yok. Bizden bir farkı şöyle olabilir, bizden daha çok çalışıyor olabilirler. Daha iyi kendilerini sakinleştiriyor olabilirler ve daha motive olabilirler. Bence önemli olan çalışma kısmını hallettikten sonra o kısım büyük bir kısım zaten. Psikolojik olarak kendilerini sakinleştirmeleri gerekiyor. Çünkü o dönemde ne yapsan sana az geliyor gerçekten. Netlerine baktığı zaman netleri istediği gibi değilse, ki bu bence bütün her başarılı öğrencinin yaşadığı bir durum. Hani bazı zamanlar çöküşler yaşanabiliyor. İstediğin gibi gelmeyebiliyor sonuçların. Bunların sadece senin yanlışlarını görmek için bir araç olduğunu düşünmek de gerekiyor bence biraz. Benim yaptığım hata şuydu, ben netlerime çok kafayı takıyordum. Yani istediğim şeylere ulaşamayınca demoralize oluyordum ve o gün ve birkaç günümü yakıyordum. Onun yerine yanlışlarımı görüp neleri daha iyi yapabileceğimi anlamaya çalışmak bence en faydalı olanıydı. Ama o süreçte insan biraz bunun farkına varamayabiliyor gerçekten. Netlere değil de yanlış yaptığım konuları daha iyi ne kadar yukarı çekebilirim bunu düşünmek gerekiyor. Ve özellikle sayısalcıların yaptığı bir hata var. Ben bu hatayı yapmadım ama Yapmasınlar diye söyleyeyim. Türkçe'ye genelde sayısalcılar önem vermiyorlar ama benim bu başarımda en etkili olanlardan bir tanesi de Türkçeyi iyi yapmak oldu. Ve bunu yaparken de son sene Türkçe'ye çalışmak değil, bunu bir süreç haline getirip onuncu sınıftan belki de paragraf çözmeye başlayarak, antrenman yaparak, hızlı okuma yaparak benim yaptığım doğru şeylerden bir tanesi buydu. Herkese de ilk söyleyeceğim tavsiye sayısalcıları Türkçeyi çok iyi yapmaları gerektiği. Çünkü matematiği iyi yapıyorsan Türkçeyi de çok iyi yaparsan zaten uçar gidersin. Matematiği iyi yapamıyorsan Türkçeyi yine iyi yaparak kendini yine yukarı taşıyabilirsin. Burada Türkçenin ben önemli bir etken olduğunu düşünüyorum. Deneme bence sınava hazırlık sürecinde en önemli olan şeylerden bir tanesi. Bizim işte okulun en iyi yaptığı şey on birinci sınıftan itibaren denemelere başlamaktı. Bu aslında seni sınava hazırlıyor ve aslında deneme çözmenin belirli stratejileri var. Yani konuyu bilmek hani sana başarıyı direkt getirmiyor. Başarıyı getiren aslında biraz da oyunu kuralına göre oynamak diyeyim. Mesela matematiği iyi yapabiliyor olabilirsin ama o kırk soruyu o zamanın içerisinde yapamıyorsan o soruyu senin o gün içerisinde çözmenin hiçbir anlamı yok. Onu o an, o iki dakika içerisinde çözmen gerekiyor. Yani sınav bitince o soruyu çözmek senin iyi olduğun anlamına gelmiyor aslında. Kötü olduğun derslere daha çok zaman ayırabilmen için iyi olduğun derslerde daha çok hızlanıp zamanı orada kısa olarak kullanıp uzun zamanı daha hani matematik gibi düşünmen gereken şeylere harcaman gerekiyor. Bunu denemede yapabilirsin. Test çözerken, normal soru bankası çözerken bunu yapamıyorsun zaten. Yani ancak denemede yapabiliyorsun. Denemede de değişik şeyleri denemek de çok önemli. Mesela Türkçe, matematik, fen, sosyal gibi bir sıralamayla mı daha iyi bir sonuç elde edersin? Yoksa matematiği önce çözüp Türkçeyi sonra çözüp bu şekilde bir sıralamayla mı daha iyi bir sonuç elde edersin? Bunu da yine deneme yaparak görebiliyorsun. Bu şekilde aslında girilen denemelerde strateji değişikliği yaparak da kendini daha yukarı nasıl çekebilirsin, bunları da görmek çok önemli. Ama gidip de uyursan ya da kahve içersen ya da alttan bir şeyler yersen bunun sana hiçbir faydası olmayacak. Evde yapılan denemelerde de aynı şekilde. Ortam sesleri de açıp hani kendini daha çok sınav ortamındaymış gibi hissettirebilirsiniz de. Evde deneme çözmekten çok tabii okulda çözmek daha yararlı. Etrafında insanları görüyorsun, ona göre kendini ayarlıyorsun. Yan tarafındaki insan çok hızlı çözdüğü zaman insan biraz stres alabiliyor. Öyle bir şey ki etraftan kendini soyutlaman gerekiyor. Sınava konsantre olmak için tamamen sen ve sınav olması gerekiyor. Ee, girdiğimiz ortamda etrafımızdaki seslerin ne olabileceğini bilmiyoruz. Benim girdiğim M S Ü sınavımda saat kulesi yanımda olduğu için sürekli tik tak tik tak saat sesi geldi. Yani gerçekten insan o, o ara şey yapamıyor, konsantresini toplayamıyor. Bu yüzden bence etrafta biraz ses olması da önemli ki Hani o seste bile kendini o sınava verebil. Bu yüzden işte sınıf ortamında girebilmek toplu yerlerde hani belki karantinadan dolayı zor olabilir ama evde de en azından biraz insan kendi başına ses yaratabilirse daha kolay konsantresini toplayabilir. Mesela benim Milli Savunma Üniversitesi bizim on dört Haziran'daydı. Sınavımız yirmi dört Haziran'daydı. Benim on günlük sürem vardı. Sıralamamızı falan görememiştik aynı zamanda. Benim moralim gerçekten çok bozulmuştu. O gün bütün gün ağlamıştım seksen beş net yaptığım için. Çünkü on günlük bir sürede ne değişebilirdi? Psikolojik olarak kendimi yapmaya odakladığım için bu şekilde ben e, üniversite sınavında bu başarıyı elde ettiğimi düşünüyorum. Çünkü on gün içerisinde benim ne çalışmam değişti ne bir şey değişti. Hani sihirli bir değnek değmediğine göre hani M S Ö'de seksen beş yapıp gerçek sınavda nasıl yüz üç olabilir? Benim e, A Y T'm yetmiş yediye üç geldi ve benim hiçbir zaman yetmiş yediye üç olmadı. En yüksek yapabildiğim yetmiş iki net oldu. Sınav çok sürprizli bir şey gerçekten. Sınav anında sorular her zaman istenilen gibi gelmeyebilir. Zor gelip moral bozmamak lazım. Çok kolay gelip şimdi çok dikkat etmem gerekiyor. Herkes bu kolay oldu bu sınav, herkes yapacak, sıralamalar bu sefer değişecek gibi de düşünmemek lazım. Sınav anında yapılabilecek en iyi şey bence o an o soruyu zor ya da kolay değil, o an o soruyu en iyi şekilde nasıl çözebilirim bunu düşünmek gerekiyor bence. Çünkü Türkçeden matematiğe geçerken eğer aklım Türkçe'de kalırsa Türkçeyi yapamadım, çok zorlandım gibi düşünüp Türkçe'de kafanı bırakırsan bu sefer matematiği yapabilecekken matematiği de berbat etmiş oluyorsun. Serin kanlı bir şekilde Türkçeyi yaptın, geç, Türkçeyi unut o ara. O şekilde yapmak gerekiyor. İşte bu şekilde yani dört senelik bir çalışma ve sınav anını çok iyi bir şekilde yönetmeyle bu başarı geldi. Beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Emek gösteren herkesi, layıkıyla bu işi yapan herkese Ege Tıp'a bekliyorum.